Taraklı'ya geldik. Burası insanı kendine hayran bırakan bir Osmanlı şehri. Buraya geldiğinizde ve sokakları gezdiğinizde bunu gayet güzel hissediyorsunuz. Çünkü konaklar, bunun dışında camisi ve gezilecek yerleriyle bunu görüyorsunuz zaten. Sadece şehrin kendisi değil, doğal güzelliği de harika. Yemyeşil bir ovanın ortasında sevimli bir köy. İşte şimdi orayı gezmeye başlıyoruz. Taraklı'ya geldik. Çok güzel bir yerdeyiz ama önce isminin nereden geldiğini merak ettik tabii ki. Nereden gelir Taraklı adı?
Osmanlı Devleti zamanında İstanbul'un özellikle tarak ihtiyacı ve ahşap kaşık ihtiyaçları buradan karşılandığından dolayı Tarakçı ismi daha sonra Taraklı şekline dönüşmüş. Bugün hala o gelenek devam ediyor. Zaman içinde o Tarakçı sözcüğü Taraklı ismine dönüşmüş. Şu anda Taraklı olarak biliniyor sadece.
Evet. Ama Osmanlı'da başka önemli görevleri de vardı değil mi bu şehrin? Çok önemli bir şehirdi hatta.
Evet, Taraklı Osmanlı Devleti zamanında hatta yakın 50'li yıllarda dahil olmak üzere çok önemli bir geçiş noktası üzerinde bulunuyor. Tarihi Bağdat yolu üzerinde Ankara'ya bağlanan, İstanbul'u bağlayan yol buradan geçiyor. Dolayısıyla tarih boyunca hep bir zenginlik kaynağı olmuş Taraklı. Osmanlı Devleti döneminde muhtemelen Osman Bey döneminde fethedilmiş. 1291 ya da 1293 tarihleri buranın fethiyle ilgili tarih olarak verilir. O tarihten itibaren Türklerin yerleştiği bir alan burası. Evliya Çelebi buraya geldiğinde 500 evli, 5 tane hanı, 11 camisi olan çok görkemli, muhteşem bir yerden bahsediyor ve hayranlığını ifade ediyor. Tabii bu zenginliğin kaynağı bir ticaret yolu üzerinde bulunmasından kaynaklanıyor. Hanlar da bunun bir göstergesi. Yani 5 tane han, 3000 yaklaşık nüfus kabul edersek o zaman önemli bir zenginlik kaynağına işaret ediyor. 50'li yıllardan itibaren bu cazibe merkezi olma özelliğini kaybediyor. Çünkü Ankara İstanbul yolu Bolu üzerinden alınınca burası bir karanlığa gömülüyor. Ta ki 5-6 yıl öncesine kadar. 5-6 yıl öncesinde yeniden Taraklı bir huzur kenti olarak bir tarihsel kent olma özelliğini kazanarak yeniden bir canlılık kazanıyor. Günümüzde de oldukça ilgi çeken yerlerden bir tanesi.
O zaman Taraklı'da bahsettiğiniz güzellikleri tek tek gezelim ve görelim.
Buyurun.
Taraklı'nın en özel camisinin önündeyiz. Yunus Paşa Camisi. İsterseniz önce Yunus Paşa kimdir? Buradan başlayalım. Sonra bu caminin hikayesini dinleyelim sizden.
Evet, Yunus Paşa Yavuz Sultan Selim dönemi devlet adamlarından bir tanesi. Devşirme sistemi içerisinde Osmanlı Devleti'nde hizmete başlamış ve Vezir-i Azamlığa kadar yükselmeyi başarmış olan bir insan. Yavuz Sultan Selim'in çok meşhur bir seferi var. Mısır seferine gidilirken bu yol üzerinden gidiliyor ve ordu bir süre burada konaklıyor. Bu konaklama esnasında muhtemelen Yavuz Sultan Selim'in emriyle Yunus Paşa burada bir cami yaptırmaya karar veriyor. Tabi gerekli paralar ayrılmak suretiyle burada cami inşaatı başlatılıyor. 1517 yılında camide tamamlanmış. Tabi Yunus Paşa'ya gelirsek, Yunus Paşa Yavuz Selim'in Mısır seferinde önemli görevler üstlenmiş. Tabi onun en önemli başarısı da vezir görevindeyken henüz başbakan olmadan Mısır seferi esnasında o ikinci aşama Sina Çölü geçilirken 15.000 deveyle ordunun su ihtiyacını karşılaması ve çölün rahat geçirmesinde onun da bir katkısının olması. Tabi savaşın ikinci aşaması olan Ridaniye Savaşı'nda maalesef acı bir kayıp var. Yavuz'un gözdesi Hadım Sinan Paşa Vezir-i Azam şehit oluyor. Yavuz buna çok üzülüyor tabi. Onun ardından Yunus Paşa Vezir-i Azamlık makamına tayin edilmiş. Orada da önemli görevler yapmış. Hatta üzerine bir de Mısır Valiliği görevi verilmiş ona. Bu çok önemli bir görev, Mısır Valiliği. Ancak herhalde ki yaptığı bazı yanlışlar Yavuz'un canını sıkmış olmalı ki Mısır Valiliği görevi o sırada Halep Valiliği görevi de yapmış olan Mısırlı komutan Hayır Bey'e verilir. Yunus Paşa'dan alınır. Buna canı sıkılır tabii Yunus Paşa'nın da. Yol esnasında Yavuz Selim'e bunca zahmet çekildi. Çöle ordunun neredeyse yarısı gömüldü. Eğer askerimizin Mısır'a böyle gömüleceğini ve Mısır'ın da böyle bir hain kölemene verileceğini kullarınız bilseydi sizinle bu sefere gelmezdi deyince Yavuz onu idam ettiriyor. Gazze yakınlarında Han Yunus denilen yerde bir hana gömülüyor başı. Hatta şehrin adının da ondan geldiği söylenir. Böylece hayatıyla ödemiş Yunus Paşa.
Ama burada Taraklı'da bir hatırası var.
Elbette tabii hatırası 495 yıldır yaşıyor. Caminin bir özelliği ve güzelliği de çok sağlam oluşudur. Onca depreme rağmen cami hala ayakta tamiratlarla birlikte. Artı bir de hamam yapılmış. Burada çifte hamam dediğimiz hamamdan gelen buharla cami alttan da ısıtılmış. Gerçekten o gün için çok özel bir donanım bu da.
500 yıl önce düşünülen teknolojiler şimdi bile bizi şaşırtmayı becerebiliyor, değil mi?
Evet, tabii o günlerde herhalde işlerini çok iyi yapmışlar. Hatta duvarlara yapılırken zıvana deriz biz onlara. Onları kurşunlarla birbirine rapt etmiş. Sağlamlığının biraz da ona borçlu olduğunu söylerler mimarlar.
Taraklı'ya geldiğinizde doğal güzellikleriyle dolu bir yer karşılıyor sizi. Özellikle Osmanlı'yı burada fazlaca hissediyorsunuz. Evlere baktığınızda 300 yıllıklar, yani oldukça eskiler. Restorasyonu yapılmış evlerde Osmanlı havasını hissetmek istiyorsanız bunları gezebiliyorsunuz da. O yüzden Taraklı'ya geldiğinizde bu evleri mutlaka ziyaret edin. Taraklı'da buranın en özel konaklarının birinin içindeyiz ve konakta öyle muhteşem bir hava var ki hemen üzerimizde ona göre uydurduk. Kaftanımızı, örtümüzü taktık, konağa layık olmaya çalıştık. Hakikaten çok güzel bir konak değil mi burası?
Evet, gerçekten bu Taraklı'nın en güzel konağı, belki de bu bölgenin en güzel konağı olarak bilinen bir konaktayız. Eski ismiyle Çakırlar Konağı, yeni adıyla da fark edilsin diye Kadirler Konağı diye isimlendirilmiş. Konağın çok ilginç bir hikayesi var. Eskiden bu konağın sahibi ticaretle meşgul olan zengin bir zat. Tabii yan taraftaki konakta otururmuş. İlk hanımı vefat edince ticaret hayatı devam ediyor. İstanbul'la ticari bağlantılar var. Bu arada İstanbullu bir hanımefendiye talip oluyor. Ancak hanımefendinin bir şartı var. Büyükada'daki şu anda içerisinde bulunduğumuz konağın aynısı olan bir konağı göstererek bu konağın aynısını Taraklı'ya yaptırırsan o zaman senin teklifini kabul ederim diyor. Ve o beyefendi gönlünü kaptırdığı hanımefendinin arzusunu yerine getirmek için iki ev miktarındaki ahşabı kullanarak bu konağı yaptırıyor. Muhteşem bir konağı. Tabii bu konakların bir güzel yanı, içinde bulunduğumuz konağın bir güzel yanı iç kesiminin çok iyi dekore edilmiş olması. Beyefendi eşi İstanbul'u özlemesin diye konağın içi kısımlarında bazı odalarını İstanbul manzaralarıyla süslemiş. Mesela üstümüzde evet Boğaz manzaraları var, Kız Kulesi manzarası var, Hisar manzaraları var.
Burada da var.
Hanımefendi İstanbul'u özlemesin diye öyle bir özen de göstermiş. Sanatçılara resimler yaptırmış. Yakın dönemde restorasyonu yapılmış olan bir güzel konak. Şu anda ticari